İyi misin? Neden sustun Ceylin? Yapmadığını söyleyebilirdin. Hatırlamadığını söyleyebilirdin. Bana bak. Hiçbir şey bitmedi. Sana çok iyi bir müdafi bulacağız. Hocalarımızdan, ağır cezacılardan. Birlikte seçeriz. Senin de sevdiğin, güvendiğin biri olur. Pars'ın iddianame hızlandırmasını da sağlayacağım. Ben kendim de inceleme yapacağım. Her noktada tutuklu yargılanmanı itiraz edeceğiz. Tutuksuz yargılanmanı sağlayacağım en azından beraat edene kadar. Masum olduğunu kanıtlayacağız Ceylin.
Ilgaz. Ben... Ben yapmış olabilirim. Ben yapmış olabilirim. Silah elimdeydi, buz gibiydi. Ben onu tuttum. Tuttum, silah elimdeydi, buz gibiydi. Kuş sesleri vardı, böyle kuş sesleri vardı. Kuş sesleri vardı. Cam kokuyordu. Cam kokuyordu, cam kokuyordu. Kalbinin atışını duydum. Engin'in kalp atışını hatırlıyorum. Kalp atışını hatırlıyorum. Korktu benden, korktu. Korkuşunu gördüm. Korktuğunu gördüm benden. Ona silah doğrulttum çünkü.
Tamam sakin ol, anlat bana sonra.
Ilgaz savcım, açın kapıyı.
Tetiği çektin mi?
Hatırlamıyorum, hatırlamıyorum. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Ilgaz, aç kapıyı. Derhal aç.
Ilgaz!
Ceylin iyi düşün, tetiği çektin mi?
Ilgaz ne yaptığını sanıyorsun sayın savcım? Aç şu kapıyı.
Lütfen. Hatırlamaya çalış, iyi düşün. Çektin mi tetiği?
Ilgaz! Yeter artık bu saçmalık. Aç şu kapıyı.
Düştüğünü hatırlıyorum. Düştüğünü hatırlıyorum. Düşüşünü hatırlıyorum. Kan vardı, bir de gözümün içine baktı. Neden der gibi gözümün ta içine baktı. İçine baktı gözümün. İçine baktı, başka bir şey hatırlamıyorum.
Başka hiçbir şey hatırlamıyorum.
Yeter artık, aç şu kapıyı Ilgaz, saçmalama.
Bir şey hatırlamıyorum başka.
Tamam Pars, tamam. Madem açmıyor, kırın.
Kapıyı mı kırayım savcım?
Sağır mısın Eren? Kır.
Bir dakika, bende yedek anahtar vardı.
E ne o zaman bir saattir bekletiyorsun?
Sormadınız ki sayın savcım.
Sordum.
Aç Pars, aç şunu aç. Ne oluyor Ilgaz?
Çok şık hareketler bunlar Ilgaz savcım. Bravo. Adliyeyi birbirine kattın.
Araç hazır mı Eren?
Yenisini gönderdiler savcım.
Bir dakika müsaade. Ceylin. Yanındayım, ben buradayım. Seni seviyorum. Ne olursa olsun seni seviyorum.
Hadi Eren, hadi.
Ceylin. İyi misin? Ağlama. Sen ağladıkça ben de yaralanıyorum. Biliyorum korktun. Ben de korkuyorum. Ama bırakma kendini. Aklını toplamana ihtiyacımız var. Seni buradan çıkarabilmem için her şeyi hatırlamana ihtiyacım var. Dinlendin mi? Uyudun mu hiç? Yemek yedin mi? Ceylin, bunu yapma kendine de bana da yapma. Ne kadar çok hatırlarsan, ne kadar çabuk hatırlarsan o kadar kolaylaşır işimiz.
Sana defter kalem getirdim. Eşyalarınla birlikte gardiyana verdim, birkaç saat içerisinde eline geçer. Ne hatırlarsan anında not et. Aklına ne gelirse. Yazmak iyi gelir insana. Aklından ne geçiyorsa. Diyelim rüya gördün, onu yaz. Olayla ilgili ya da ilgisiz. Beyin bazen oyun oynar. Boşlukları tamamlar. Gözlerini kapat ve düşün. Biliyorum olay anını yaşamak üzücü, yorucu, kahredici. Ama yapman gerek. Mesela seni bulduğumuzda belli ki bir boğuşma yaşanmış. Her yerin topraktı. Başından yaralanmışsın. Doktor düşmeyle değil bir şeyle vurulmuş künt bir cisim dedi. Neyle vuruldu, kim vurdu hatırlıyor musun hiç? Üstünde, şuranda bir ayak izi vardı. Biri tekme mi attı? Ya da üstüne mi bastı? Engin. Ya da başka biri.
Hatırlamıyorum. Ah. Ah acıyor evet.
Tekme atmış. Şey, bu bulmacayı çözmemizin tek yolu hatırlamam. Elinde silah olması senin yaptığın anlamına gelmez. Zaten sen silah kullanmayı bile bilmiyorsun.
Oğlum var ya seni çok pis ezdim.
Dur bir acele yok, acele yok. Göreceğiz şimdi.
Hadi. Hadi yes!
Çüş ama ya.
Yes! İşte bu. İşte bu sıfır ıska.
Nasıl yapıyorsun ki bunu?
Mızıkçılık yapma canım, mızıkçılık yapma.
Mızıkçılık falan değil, yap yani.
Hadi benim canım İskender çekti. Gel.
İskender mi?
Evet.
Hamburger dedik ya.
Hayır abicim, ben kazandığım için benim dediğim olacak.
Hambur hamburger kadar atmışsın. Kusura bakma, İskender'i karşılamaz.
Aa, konuşma. Hadi yürü.
Hayatımda ilk defa, ilk defa biri bana benden daha çok inanıyor. Bunun beni normalde mutlu etmesi lazım değil mi? Ama kahroluyorum. Mideme ağrılar giriyor resmen. Üzgünüm. Seni bu sefer hayal kırıklığına uğratabilirim.
Ceylin.
Bırak gideceğim.